Dağ başını duman almış, gümüş dere durmaz akar. Güneş ufuktan şimdi doğar, yürüyelim arkadaşlar, la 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 la.
19 Mayıs 1919. Mustafa Kemal Samsun'a gitmek için bindiği vapurda gözlerinin rengindeki denize bakıyordu.
Samsun'a ayak bastığında bir sürü genç onu bekliyor, Atatürk'ün onları fark etmesi için el sallıyorlardı.
Mustafa Kemal onları gördüğünde "Bütün ümidim gençliktedir" sözünü geçiriyordu içinden.
Şimdi o gençler sizlersiniz. Şimdi o gençler bizleriz. Bugünün nesli, yarının öğretmeni.
Hakimi, avukatı, doktoru, hemşiresi, askeri, annesi, babası, yarının temelleriyiz.
Bugün bu bayramı gerçekten yaşıyor ve yaşatıyorsak, geçmişimizdeki atalarımıza duyduğumuz bağlılığı kaybetmediğimizdendir.
Bizler yarının öğretmenleri olarak nasıl 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramımızı unutmuyorsak,
Bizlerin emeğinin geçeceği yeni nesile de bu bayramı unutturmayacağız.
19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. Ulu Önder Atatürk, açtığın yolda gösterdiğin hedefe durmadan yürüyeceğimize and içeriz.
Sesimizi yer gök su dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin. Sesimizi yer gök su dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin, inlesin.